Hayata beni konuşmacı olarak tayin etmişlerdi. Ama hayatım asıl konuşmak yaşamaktır dedi. Ben de susuverdim. Hayatımı dinledim. Şarkılara sordum, söylemediler. Anılara yalvardım, bilemediler. Ufukları aradım, görünmediler. İzlerini nerede bulurum seni? Şarkılara sordum, söylemediler dedi şarkı. Ama ben dedim ki hayat benim, yaşamak benim. Ben nerede konuşmak istersem orada konuşmacı olabilirim. Ama hayatın ta kendisi yaşamaksa sen de kendi hayatında konuşmacı ol. Yani yaşa. Günaydın, günaydın, günaydın.